L P S Damla L P S minişler tatilde istek video. Bu video L P S Damla L P S kanalına aittir. Başka bir kanal bu videoyu asla ama asla açılamaz.
Evet, hadi geldik.
Bir dakika dur. Evet arkadaşlar, bu minişler tatilde istek videosudur.
Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ve bu videoyu bizden L P S Damla istemiştir.
Ee, L P S Damla umarım bu videoyu beğenirsin ve bir şey diyeceğim.
L P S Damla kanalı.
Bizim sahibimiz olan Damla'nın haberi yok şu an bu videoyu. Kamerayı nasıl açtıksak Damla açtı. Yani miniş olan Damla. Yani Lili desek iyi olur. Lili açtı kamerayı. Biz bilmiyoruz çünkü kameranın nasıl açıldığını.
Yeah, git artık. Evet arkadaşlar. Ee, yalnız bu videoda size bir şey söylemek istediğim var. Bu bizim ilk istek videomuz. Bu istek videoyu kaçıramazdık. L P S Damla sen beni yanlış anladın, ben çekemiyorum derken e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe çekemezdim ama bugün cuma. Yani bu videoyu çektiğim gün cuma ve cuma akşamındayız. O yüzden e, çekemiyorum derken onu kastetmiştim.
Ve arkadaşlar bugün yeni hem çok mutluyum. Bugün çok mutluyum ki. Çünkü neden mutluyum diyorsanız hem yeni miniş aldım hem de istek videomu çekiyorum.
Ya bebek çekil.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey daha var. Ee, L P S Damla ilk senin, yani videoyu beğenen ilk senin olmanı istiyorum. Her neyse.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Hadi gidelim.
Ve ha bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu video doğum günüyle karışık bir video olacak. Yani sadece tatilde olmayacaklar.
Evet, hadi gidelim. Ne partisi? Ben de bilmiyorum ne partisi olduğunu yani. Partili bir oda istiyoruz. Yine de. Merhaba.
Ay, hadi gidelim artık.
Hadi
Geldik mi?
geldik.
Ay ben niye duruyoruz dedim.
Merhaba. Ee, yanından eşya çıkan ve parti odalı bir oda.
Neden parti?
Bilmiyoruz. Bilmiyorum. Ee, canımız partili bir oda istiyor. Canımız partili bir oda istiyor. Ve biz yanımıza eşya almadığımız için lütfen e, odada eşya da bulunsun tabii ki de.
Bir dakika ama randevunuzun olması gerekiyordu. Onu söyleyeyim. Var mı? Şey, çekil. Çekil ya. Ah, dur ben konuşuyorum. Ha, evet vardı. Eşyalı parti odalı müthiş bir odadan randevumuz vardı. Sanırım dördüncü odaydı. Evet dördüncü. Öyle mi? Hadi gidin o zaman.
Hadi gidelim.
Bay bay. Ay bir dakika, anahtarı almadınız. Ya hayır dur, ben vereceğim.
Buyurun hadi.
Git git hadi.
Hadi gelin çocuklar.
Eh, ya ne partisi anlamadım ki. Sanki beni anladım. Öf, şapşı şapşı konuşuyorlar.
Hop, hadi çok güzel bir odaymış.
Yeni Facebook sayfanı anlatma bize sanayım.
Gidelim.
Twitter, Facebook, WhatsApp. Bu çocuk da bir deli.
Wow, odaya baksana. Çok küçük bir odaya benziyor.
Ah, odaya gel.
Baksana odaya, çok küçük bir odaya benziyor. Evet çocuk.
Ama şu odayı kilitleyelim. O odayı kilitliyorlar. Benden gizli şeyler yapıyorlar. Bunu anladım. Her neyse ama gece yarışıyordu. Benim uykum geldi. Hadi gidelim anne. Yatak yatak. Anne bana şarkı söyle tamam mı? Öyle uyuyayım ben sadece.
Evet, şimdi sana bir masal anlatacağım.
O balonu çıkar.
Olmayacak. Partiye.
Hadi yarın. Hadi gel gel yatıyoruz artık. Geç. Yatıyor. Kitabını seç çocuğum, yatıyoruz.
Seçtim.
Neden fısıldıyorsun? Oh.
Duymasın diye.
Tamam hadi.
Şimdiki hikayenin adı e, Şak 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 and Renk.
Bir dakika dur, ben yapmadım.
Şak Şak and Renk bugün bir, bir video çekiyordu. Ve o da Şak Şak and Renk'in
Ornitorenk.
e, bir günüydü. Artık Şak Şak and Renk bu videoyu istemiyordu. Artık L P S W L P S'yi silmek istiyordu. Ama silemiyordu. Çünkü Şapşal Entorenk L P S Damla L P S değildi. Ve bitmiş.
Çok uykum vardı ama çok şapşal dedi. Hadi uyuyalım. Birazdan saat sekiz oldu. Yani gecenin beşi oldu hemen. Aman sekiz oldu. Ha, birazdan tatlım kahvaltıyı hazırla ve parti odasına. Hayır yok, kahvaltıyı hazırla sen. Kahvaltı.
E, ka- sabah olunca kahvaltıdan sonra.
Aa, şey. Birazdan misafirler gelecek. Tamam. Aa, anne havuza gidecektik bugün.
Git hadi git, ben bu şey e, bu odada bir balon varmış da onu patlatacağım. Hmm.
Ama size bir sorum var ablalar, abiler ve baba. Evet, nedir? Söyle bakalım. Havuz ne demek? Ee, havuz küçük deniz demek. Küçük deniz mi? Yani tuzlu mu? Hayır, tuzlu değil ama zehirli. Ne zehirli mi? O zaman oraya gitmeyelim. Ee, şey öyle zehir değil. Yani içersen kusarsın ama içmezsen sana zarar vermez. O zaman gitmeyelim, ben korktum. Tatlım gidelim hadi.
Gelin hadi havuza, çok güzel su.
Evet. Gidelim hadi.
Hadi gelin.
Ama ileri gideceğiz hadi.
Su çok tatlı.
Yuh, nereye gittin?
<laughs>
Eee su içiyor. Ne ölecek? Anne öleceksin.
Ya ölmem ki, ben o sudan kaç kere içtim yani, ben bebekken bile içtim o sudan.
Ah.
Ama gerçekten bebekken bile mi içtin? Evet sen de iç, çok tatlı. Tamam.
Ama babam ona zehirli dedi.
Hmm, çok tatlı, hadi iç.
Bir dakika. Aa, havuz havuz. Havuza girelim.
Ben de bak, bir tadına bakacağım. Aa, çok tatlı.
Ama biz yüzüyoruz. Çok güzel, su çok güzel.
Hemen kırılamam.
Miyav miyav miyav. Ah, tamam.
Okyanusa düştüm. Okyanus.
Saat üç olunca hadi havuzdan çıkalım.
Hmm.
Bayağıdır yüzüyoruz. Ben gidiyorum eve. Otel odasına. Hadi ben de gidiyorum.
Hadi gelin.
Çüz.
Ben şimdi park yerini yapacağım. Evet, gözünü kapattık. Şimdi gözünü, benim gözümü kapatıp ne yapacaksınız? Beni gebertecek misiniz?
Din don. Din don.
Giriş kapı açık.
Yok, evlerin kapı, otel odalarının kapısını açık bırakıp duruyorlar.
Şimdi birazcık deniz suyu içeceğim.
<laughs>
Yuh. Damla abla sen neden geldin?
Oo şey. <clears throat> Ha, şey misafirliğe geldim tatlım, biz de tatil yapmak istiyoruz belki.
Hoş geldin. Anne, niye geldin?
Sen de mi?
Anne, anne.
Evet de geldi. Aslında hepimiz geldik. Hadi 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 hadi.
Anne ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Kapağı açık getirmişsin şişeyi. Kapatıyorum. Hadi kim deniz suyu içmek ister? Deniz suyu aldım. Kim içmek ister?
Gel gidelim.
Evet anladım. Görevli abla dışında hepiniz buradasınız.
Oh doğru, görevli ablayı çağırmadık. Ah, o da gelir birazdan.
Hmm.
Ha ha, doğum günü vardı, ne diyor?
Eyvah, deniz suyunu içme.
Tamam evet. Ama siz neden geldiniz? Sana şunu söyleyelim. Gözlerini kapat. Uy, kapattım. Şimdi seni götürmemize izin ver.
Anneleri paketin içine saklandı. Aç kapıyı.
Aa! İyi ki doğdun. Bugün senin doğum günündü.
Bakalım paketin içinde ne var? Merhaba, iyi ki doğdun.
Vallahi anne sen beni kalp krizinden götürürsün. Ah, çok komiksin tatlım. Ama hadi bu komiklik bitmez. Oh, oh.
Damla ablamla beraber açacağım.
Ah, ben de bir açıkmış.
Bir daha açıyorum. Merhaba.
Ben de geldim. O zaman siz parti olmaz.
Merhaba. Çok eğlenceli.
Bensiz. Ve bensiz.
Burayı keselim.
Ben size. En çok da bensiz.
Hmm, tatlım, modaya hiç uygun değilsin.
Ha. Al düşeceğim şöyle benim.
Kestim. Anne bak kestim bu dilimi. Kestim bak burada dilim kestim.
İyi ki doğdun kardeşim.
Hmm.
İyi ki yoksun sen böğürtlen.
Hmm.
Ha? Yoksun mu? Pardon, iyi ki varsın.
Çöpe attım onu.
Geri döndüm. Ben siz doğum günü kutlamaz. İyi ki varsın böğürtlen.
Aa, bebek gibi sesi.
Aha, düzelttim. Gelsin çöpe atayım. Aha neyse. Oh, pizzalar da varmış. Çok güzel bir doğum günü olacak.
Ona da bir dilim kek götüreyim.
Na na na. Na na na. Na na na.
Hmm.
Çok güzel bir parti. Hadi partiden sonra.
Partiden sonra herkes o kadar çok yer ki yere yatar.
Gözüküyor.
Partiden sonra herkes o kadar çok yer ki yere yatar. Ee, sanırım çok yedim, hadi eve gidelim artık. O tatlım. Eh, tamam ben eve gidiyorum.
Öleceğim.
Bye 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 bye. Bye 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 bye.
Uçabilirim.
Bye bye.
Ben sihirliyim.
Bye bye. Bye bye.
Ben uçabiliyorum.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bay bay uçabilenler.
Ah tamam, sanırım beni istiyor. Ne oldu? Bu gece ben de kal.
Gitme.
Tamam tamam.
Ve arkadaşlar bu filmimiz de e, burada ikinci bölümle görüşmeyecektir. Çünkü çok tatlı.
Evet.
Her şeyi yemek istiyoruz. Bu yüzden e, ikinci bölümü
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın.
Durun, ikinci bölüm.
L P S Damla, L P S minişler tatilde. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Sizi çok seviyoruz. Özellikle L P S Damla, e, seni çok seviyorum. Çünkü sen benden istek video isteyen ilk kişisin ama olsun. Hemen ilk abonelerimdensin. Hem de e, ilk istek video isteyen kişisin. Lütfen ona da abone olun arkadaşlar. L P S Damla'ya. Seviyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Durun, benim partim.
Ve like atmayı da.
Hayır, benim partim için hediye geçirecek misiniz? Daha bu paketi açmadım da.
Ben açayım.
Hayır, açma.
Bir
Açtı bile şapşi. Açamazsın onu.
görüşürüz. Biz birazcık daha parti yapsak.
Evet.
Her neyse. Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Özellikle de like atmayı. Yani be. Anladınız?
Ve benim için de bir limonlu kek daha yapar mısınız? Ya da peynirli kek.
Gider misin artık böyle?
Gitmeyeceğim, kamerayı çok seviyorum.
O zaman kameraya son sen görün. Hadi.
Benim doğum günüm için bir şey yapın lütfen. Çünkü ben çok
Hoşçakalın.